Sevilmeyi tanıdın mı ki sevmek de seni anlasın. Gönül kapını aşka açtın mı ki aşk kapını çalsın. Seviyorum denildi sana ama sen sevgiyi tanımıyorum dedin. Tanımıyorsan sevgiyi o halde nasıl, nasıl seveceksin gülüm? Ben gülü seviyorum gülüm. Yapmacık olsa bile seviyorum gülüm. İnadına inadına. Ölümüne seviyorum baki olmayan güzelliğini. Sense inadına tanımıyorsun seveni. Hayatımı figana döndürdün. Senin de hayatın dönsün figana. Yaz mevsiminde dallarıma kar yağdırdın. Gül bahçende kara yeller, poyrazlar uçuşsun. Tek dileğim gülüm, bükülen boynum gibi senin de boynun bükülsün. Dalına hiçbir zaman bülbül konmasın. Karşılıksız sevgiye düşsün kalbin. Belki benim gibi cehennem ateşini tadarsın. Belki benim gibi cehennem ateşini tadarsın, tadarsın. Şiir Meral Bayat.